Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, 8-14 Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, bu hafta ilişki gezegenimiz Venüs Yay burcundan ayrılıp Oğlak burcuna geçecek. Sizin karşıt burcunuza geçecek. 3 Ocak'a kadar Venüs Oğlak burcunda. Dolayısıyla özellikle ilişkiler konusunda Venüs burada size bazı fırsatlar sunacak bu süreç içerisinde. Eğer arzu ettiğiniz bazı ilişkiler varsa bunlar için adımlar atabilirsiniz. Yeni teklifler alabilirsiniz, yeni tanışmalar gündeme gelebilir. Venüs Oğlak Burcu'nda biraz daha ilişkilere ciddi yaklaştığı için bu süreç içerisinde daha uzun vadeli, sorumluluk alabileceğiniz ilişkiler gündeme gelecektir. Özellikle iş ilişkileri, parayla bağlantılı konular, anlaşmalar için de Venüs sizi bu alanda destekleyebilir. Ayın 12'sinde ve 14'ünde Yay burcunda ilerleyen Merkür ve Güneş Aslan burcundaki Jüpiter'le olumlu bir açı yapacak. Bu durum özellikle üzerinde çalıştığınız bazı iş ve projelerle ilgili bazı maddi fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Örneğin bir müşteri söz konusu olabilir veya bir üzerinde çalıştığınız bir projeyi para getirecek bir hale getirebilirsiniz. Bazı yeni gelir imkanları karşınıza çıkabilir. Dolayısıyla özellikle işiniz ve parayla ilgili kavramlarda ayın 12'si 15'i arasında biraz daha şanslısınız. Haber trafiği artabilir, tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Bunları değerlendirin. Yeni iş girişimleri konusunda da gökyüzü sizi destekliyor olacak. Hafta başında ay sizin burcunuzda, 8'i ve 9'unda biraz daha kendinizi rahat ifade edebilirsiniz dış dünyada. Ayın 10'unda ay Aslan burcuna geçiyor. 12'sine kadar parayla ilgili konular daha fazla gündemde olurken hafta sonunda artık ay Başak Burcu'nda ilerleyecek ve yakın çevrenize, kardeşlerinize, komşularınıza daha fazla zaman ayırabilirsiniz sevgili yengeçler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.